İman edenler, onların kalbi Allah için korkma zamanı gelmedi mi? Diyor Allah Azze ve Celle. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah. O iman edenlerin kalpleri Allahu Zülcelal'in zikri için zamanı gelmedi mi uyanmak için? Abdullah bin Ömer radıyallahu teala anh'a bela ya Rabbi, bela ya Rabbi, geldi zaman, geldi zaman diyor. Evet, bu ayeti okuduğu zaman bundan sonra bela ya Rabbi, evet geldi zaman geldi. Sana yönelmek için, senin zikrini yapmak için, kalbimiz senin için korkmak için zamanı geldi ya Rabbi diyordu. Evet, hepimiz bu cevabı vermemiz lazımdır.